Bin öğrenci aynı anda satranç oynarsa acaba ortaya nasıl bir görüntü çıkar diye merak ederseniz haberimize bakın.
Burada gün boyunca satranç taşlarının sesi duyuldu. Milli Eğitim Bakanlığı, Türkiye Satranç Federasyonu ve Anafen Okulları İstanbul genelinde İlköğretim Okulları satranç turnuvası düzenledi.
Ve İstanbul'daki en önemli turnuvalarımızdan birisi bu.
Sekizincisi gerçekleşen satranç turnuvasında öğrenciler oldukça heyecanlı. Kimisi kazandı, kimisi kaybetti, kimisi ise rakibi gelmediği için otomatikmen kazandı.
Rakibim gelmedi. Şu anda top e, sadece bir buçuk puan kaybettim. Üç puan kazandım. Bunun için çok mutluyum.
Turnuvaya yüz on okuldan bin öğrenci katıldı.
E, parkta diğer çocuklar oyun oynarken biz e, bankta satranç oynuyorduk.
İddialı mısın? Şampiyon olacak mısın?
Evet, zaten takımımız birinci.
Birinciliği oynuyoruz diyorsun.
Evet.
Derslerin etkisi oldu mu satrancın?
Evet, kesinlikle. Yani ben Yağmur'a her şeyi bir kere anlatıyorum. Hiçbir zaman iki kere anlatmıyorum. Çünkü
Veliler de çocuklarına bu heyecanlı anlarında destek oldular.
Hem zihinsel olarak geliştiriyor onları, hem de matematik yönlerini geliştiriyor.
Dereceye girenlere ödül var.
Evet, İsveç'te okunan